Bugün tek blok oynuyoruz.
Hayır. Ölmez ki. Gitsene.
Bir dur ya, izliyorum. Ya.
Şimdi 1, 2. Tamam.
Bu oyunun prosu Derin. O yüzden ben pek bir şey bilmiyorum.
Toprakları bana ver. Ben büyüteceğim burayı.
Bir sakin ol.
<laughs> Ha ya. Koy. Ortaya koyar mısın?
<laughs>
Şuraya. Aynen.
Kırıyor gibi yap.
Hı. Ters de koymasaydım.
Ben her şeyi sandığa koy. Aldım Allah'tan bir tane. Bu ne be? Üstüme çıkıyor Derin.
Bir şey olmaz. Dur. Bekleyelim.
Ne yapıyorsun ya?
Büyütüyorum. Killerden yapmayacağız.
Ne olacak?
Hayır, hep topraktan gideceğiz. Sonra şuraları öyle yaparız.
Yeni şeye geçiyoruz.
Aha. Balta yok mu?
Bir dakika. Ben bir şu eşyalarımı koyayım. Düşme.
Ne olur ne olur.
Aa, ne oluyor lan? Tek tek kendi başına yürüdü. 1, 2, 3, 4, 5, 1. Yerin altına girdim. <laughs> Nasıl görünüyor?
Ay!
Oh! Kömür.
Kömür abla.
Şükür.
Hadi biraz sen kaz bakalım.
Bir tane çıktı kömür.
Ne yapacağız ya?
Abi. Yok böyle bir şey.
Demir geldi de biz mi görmedik abi ya? <laughs>
Hayır. Gelmedi.
Dur bir taş yapalım da bari.
Kazandım. Bay bay elmas. Hayır. Ya.
Ya.
Bir de
Üzerime baksana.
oo, bu ne?
Üzerime.
Taş mı? <laughs>
Deri. Oh. <laughs>
Su akar yolunu bulur.
Gir gir. Dur aç. Ay.
Pardon.
Vurma. Haydi bakalım.
Ağlayacağım.
Rezil ya rezil.
Rezillik mi?
Hayır.
Yo!
Ya neler yaşadık ya.
Bir şey oldu bileğime.
Hayır.
Ya yok artık.
Hayır.
Yo!
İki tane demir bul.
Tamam sonra.
Kalkan yapacağız. Kalkan. Heh, bir demir. İkinci demir. İki demir olsun ya. Bilmiyorum ki. Yeni şeye geçtik de.
Aa, inek kaçıyor. İnek kaçtı.
Ya böyle kafasına göre geçsin bakalım. Hı. Hı. Özür dilerim.
Keşke öldür.
Ben bir tane kendime...
Ya.
Hayır ya. <laughs>
<laughs> Yes hadi.
Git git. O kendi gider ya, onu boş ver.
Kendi gider ya. Da.
Bozuk köfte çıktı.
Aa.
Bu ne ya? Ay balık. Hayır. Hayır dur. Su su su.
Öldür ya, yeriz.
Hayır.
Atladı yani. Aha.
Al.
Aa, kurbağa bu.
Ama.
Kurbağa yavrusu.
Hayır. Ya.
Gittikçe çoğalıyorlar ha.
Of.
Ben bir tanesini öldürüyorum.
Öldür.
Dur daha ben kırmadım hiç.
Tamam. Tamam hadi sen kır hadi.
Benim şansıma bir tane.
Hayvan gelsin. Misin bebişko? Sen ne misin cimri kafalı ne olacak? Ama buna sakın vurmayak ya.
Ne oldu lan? Ne çıktı?
Bunu <gasps>
Anam! Cennetin öyle.
Ya bunları buraya...
Mi acaba? Ay.
Ay ay ay.
Lan ne oluyor?
<laughs> Tövbe ya. Ama bir şey soracağım ya. Sokacağız gel.
Bak ya. Zıpladı bu. Ha.
Hayır. Hayır.
Hayır ya.
Hadi gir hadi. Gir gir. Gir fırsat fırsat.
Gir tamam. Fırsat bu fırsat. Aha köylü. Ama mesleğin yok, bir şeyin yok bir adam.
Bir şey.
De kurtlarımız düştü. Hayır! Lan!
Ne oldu?
Kurdumuzu itiyor.
Bizim için bir savaştır. Kurt sakin. Yes. Sevdiğimiz abla.
Evet, favorimiz arkadaşlar.
Benim.
Oturtuyorum.
Allah.
Neye geçti? Neyi buldun?
Köylümüz demirciye dönüştü.
Abla. Bir anda vardım falan geldi. Yani vardığında bir şey gelirse kalkanlar öne.
Kalkanım yok.
Galiba. Ha, benim köpeğim. Niye ayağa kalktın ki? Uyuyalım mı?
Nasıl bir kastı? <laughs> Kasışa bak ya. Şöyle bir şey.
Şu an göremediğim için ne geldi diye sordum zaten.
Aa!
<gasps> Hayır. Ne diyor? Ben de istiyorum ya.
Ay! Aa!
Yemek kısmına koyduğunu sorabilir miyim?
Yanlış koymuşsundur. Da. Derincim.
Hı?
Bu aksotu buraya koydun ama
Ben koymadım.
girmiş. Ya bizim suyumuz var.
Ay ne oluyor ya?
Alayı Gümüşhane, Gümüşhane kızları da dünyalarda bir tane.
Bizim suyumuz var ona. Abla. Ay.
Gümüşhane kızları dünyalarda bir tane. Aldım bak.
Hı.
Şuna bir tane vur. Hı.
Hı.
Ateş attın.
Ben atladım.
Attın ateşe, yaktın. Aa, ne oluyor ya? Evet, tam onluk bir yer oldu yani.
Girsene. Bir. Ya sen sığmazsın ya.
Derin tabii ki sığmaz.
Ben
Hı. Süngeri koy. Bakma. Hayır.
Alayı Gümüşhane, Gümüşhane kızları da dünyalarda bir tane. Gümüşhane kız.
Bol basta katlar. Çöp yapacağım. Koy şuraya bir tane. Şu köşeye. Aa, ama bu taş mı?
Toş evet.
Ah be. Dur gel. Gel gel.
Buradan da cennete iniş.
Şuraya bir tane kum koyayım. Var mı kum? Hı.
Kum düşecek biliyorsun değil mi?
Ya düşmez. <laughs>
Girme. Gel biraz şurada eğlen hadi bakalım.
Derin beni sürüklüyorsun.
Gece mi olmuştu ya? Sınırsız su kaynağı yapacağız.
Oo.
Hayır ya.
Yedik ya. Dur 5 dakika ya.
4 dakika ya. Söyledim ama.
Aa! Ay!
Ay ama bana vuruyor ya. Yakalandık ya. <laughs>
Ne oluyor?
Ben sana vurdum kaktüs şey oldu diye. Oturtturma. Ben oturttursam mı?
Deniyorum. Çok sen ama durman lazım senin de bir. Oturtamıyorum ki. Derin bir ölmen gerekecek.
Ay hayır ölemem. Ölemem. Eşya. İyi bir şey diyeceğim.
Ne var?
Kovan su dolu ve bir tane daha su var.
Süngerimiz de ıslak. <laughs>
Nereye koyacaksın ya?
Dur dur hallettim.
Şeylerimi içecek ya.